Direkt git karşıdan düz.
Sayıyı kırk olarak şey yapsınlar.
Değerli basın emekçileri, Diyarbakır'daki sivil toplum örgütleri, KESK Şubeler Platformu, hepinizi KESK Haber-Sen Merkez Yürütme Kurulu adına saygıyla selamlıyoruz. Değerli dostlar, bugün burada toplanmamızın nedeni hepinizin malumu, ülkemizdeki kaotik süreç, ekonomik süreç, siyasal, sosyal sürecin hepsi birbiriyle bağlantılı bir şekilde ne yazık ki olumsuz yönde devam etmektedir. Biliyorsunuz daha önce yaklaşık üç ay önce toplu iş sözleşmesi neticesinde malum yandaş iktidarcı sendikalar emekçiler adına masalarda bizi yüzde beşlere, yüzde yedilere mahkum ettiler. Biz KESK olarak, demokratik kitle örgütleri, emek örgütleri olarak bunun reel enflasyon oranlarıyla örtüşmeyeceğini tahmin ettik ve bilimsel olarak da bunu bir temele oturtturduk. Ne yazık ki bugün Cumhurbaşkanlığının açıklamasıyla sanki memurlara bir lütufmuş gibi yüzde iki buçuk, iki buçuk ekstradan zam yapıldığı söyleniyor. Değerli arkadaşlar, bakınız, enflasyon oranı yüzde otuz altı küsur çıkmışken bizlere kümülatif verilen memur senin ve kamu senin destekleriyle yüzde yirmi altılara, yüzde yirmi yedilere kümülatif olarak imza atılmıştır. Biz bunu her türlü demokratik ortamda en doğal hakkımız olduğu için savunduk. Yalnız unutmamaları gereken bir şey var. Değerli arkadaşlar, biz gerekirse direneceğiz, sokaklarda olacağız. Meşru müdafaa haklarımızın hepsini hukuki temelde kullanacağız. Emekçiyi bu enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz. Dolar on sekiz lirayken bir gecede on üçlere, on ikilere düştü. Biz emekçiler olarak eğer ki on ikilere düşmüşse yaşam hakkımızın da bu düzenlemeye tabi tutulmasını talep etmiştir. Bugün hepiniz pazara, markete çıkıyorsunuz. Hepiniz görüyorsunuz. Enflasyon hissedilen gibi değil değerli arkadaşlar. Enflasyon artık bırakın midemizi, iliklerimize kadar işledi ve artık çocuklarımızın geleceğini biz göremiyoruz.
Bu neticeden dolayı biz KESK Haber-Sen olarak ve KESK olarak en doğal hakkımız olan gösteri, yürüyüş, basın açıklaması, basın toplantılarıyla bunu kamuoyuyla paylaşıyoruz. Ve malum yandaş iktidarcı sendikalara da çağrıda bulunuyoruz. Onlara sarı sendika bile demiyoruz. Çünkü sarı sendikalıcılığın bile bir ahlaki tutumu olur. Ama bunlarda ahlaki hiçbir tutum kalmamıştır. Biz KESK olarak her gün, her saat, her saniyede emekçinin yanında durmaya da devam edeceğiz. Buna istinaden Türkiye'nin birçok ilinde bugün ve yarın olmak üzere çeşitli basın açıklamalarımız, toplantılarımız olacak. Bunları kamuoyuyla paylaşacağız. Onun için burada toplandık. Tekrardan hepinizi KESK Haber-Sen Merkez Yürütme Kurulumuz adına saygıyla selamlıyorum. Basın açıklamasını Diyarbakır Şube Başkanımız Mehmet Ulu okuyacaktır. Teşekkür ediyorum katılımınız için.
Posta emekçileri geçinemiyor. Türkiye halklarının ve kamu emekçisinin gün geçtikçe yoksullaştığı zor bir süreçten geçmekteyiz. Özellikle asgari ücretin açıklanması ile birlikte alım gücü hiçe sayılarak adeta insanların aklıyla oynayan yandaş ve iktidarcı sendika bu sözde zammı bir kazanım olarak lanse etmiştir. Ülkedeki genel tablodan P T T'de ücret dağılımına baktığımızda eşit işe eşit ücret talebimizin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ortaya çıkmıştır. Kurumda üç yüz doksan dokuzlu idari hizmet sözleşmeli ve taşeron emekçilerin hepsi aynı işi yapmakta ama farklı ücret almaktadırlar. Üç ayrı başlıkta toplanan emekçilerin hiçbiri insanca geçinebilecek bir ücret alamamaktadır. Elektrikten doğalgaza, akaryakıt ürünlerinden ulaşıma yapılan faiz zamlar hepimizin üzerine kabus gibi çökmüştür. İktidarın döviz kurunun düşmesiyle övündüğü koşullarda yapılan bu zamlar ekonomik krizin yükü yine halka ve P T T'de emeğiyle geçinen emekçilere yüklenmiştir.
Yusuf dedi çek biraz bizi.
Elektrikte yüzde yüz yirmi yedi, doğalgazda yüzde yirmi beş, vergi, resim ve harçlarda yüzde otuz altı, halkın vergileriyle yapılan ve normal koşullarda ücretsiz olması gereken köprü, köprü geçiş ücretlerinde yüzde yirmi beş oranda yapılan fiyat artışlarının adı zam değil zulümdür.
Seninki güzel değil.
dört kişilik bir ailenin hem açlık hem de yoksulluk sınırı son bir yılda yüzde elli beş artmıştır. Açlık sınırı dört bin lira, yoksulluk sınırı on üç bin lirayı aşmıştır. Dolayısıyla bu koşullarda altı milyon kamu emekçisinin ve emeklisinin sahte verilerden türetilen enflasyon farkı ile çoktan kadük hale gelmiş toplu sözleşme artışları ile yetinmesi beklenemez.
Milyonlarca çalışan gibi P T T emekçileri de TÜİK vasıtasıyla açıklanan sanal rakamların enflasyon diye yutturulmasından bıkmıştır. Buna rağmen kara kışın ortasında bu hayat pahalılığı ve zam kasırgası içinde P T T emekçilerinden ve emeklilerinden daha fazla fedakarlık beklemek tek kelime ile aymazlıktır.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Enflasyon Araştırma Grubu'na göre iki bin bir yılı enflasyon artışı yüzde seksen iki nokta seksen bir olarak hesaplanırken TÜİK'e göre yüzde otuz altı nokta sıfır sekiz olarak hesaplandı. Açıklanan bu rakamlardan TÜİK'in gerçek enflasyondan habersiz olduğunu ya da istediğim gibi hesaplarım anlayışını devam ettirdiğini görüyoruz. P T T emekçilerinin ve emeklilerinin yıllardır artan kayıplarını gidermek için iki adımlı bir plan hayata geçirilmelidir. İlk adımda P T T emekçilerinin ve emeklilerinin maaş, maaşları Ocak ayından itibaren en az asgari ücrete yapılan artış oranında, yani yüzde elli nokta dört oranında arttırılmalıdır. İkinci adımda mevcut toplu sözleşme sistemi derhal değiştirilmeli, grev hakkı ile tamamlanan evrensel gerçek toplu sözleşme sistemi hayata geçirilmelidir. Bunun devamı olarak en geç üç ay sonra toplu sözleşme masası kurulmalı, tüm tarafların ve bağımsız iktisatçıların katılımı ile dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı tespit edilmelidir.
Hak, hukuk, adalet direnerek gelecek. Hak, hukuk, adalet direnerek gelecek.
En düşük maaş alan, eşi çalışmayan, iki çocuklu kamu emekçisi geliri, maaş zammı, kira yardımı, ulaştırma yardımı, yemek yardımı gibi kalemlerde yapılan artışla tarafların birlikte belirlediği dört kişilik ailenin yoksulluk sınırı rakamının üzerine çıkarılmalıdır. P T T emekçilerinin maaşları en düşük maaşı yoksulluk sınırı üzerine taşımak üzere yapılan artış oranında arttırılmalıdır. Haber-Sen olarak tüm P T T emekçilerini insanca yaşamaya yetecek bir ücret talebine sahip çıkmaya, hayat pahalılığına, adaletsiz vergi sistemine, yoksulluk, yolsuzluk ve israf düzenine karşı emeğin haklarını korumak için mücadele etmeye çağırıyoruz. Haber-Sen Diyarbakır Şubesi.
İşte sendika.
Sendika işte KESK, işte sendika, işte KESK.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Değerli basın emekçileri, basın açıklamamız burada son bulmuştur. Katılımınız için teşekkür ediyoruz. Serkeftin.
Ee. Ben de. Devam et.